Hayırdır muhterem? Kalburu bırakmışsın, avcunla mı yetiriyorsun güneşi? Yetiremiyorum Cirici Abdullah. Avcumdan dökülüyor. Tutamıyorum güneş. Kalburum kırıldı Cirici Abdullah. Heh. Onca sene taşıdı. En sonunda kırıldı. İster misin bu kalburun yenisini alayım sana? Olmaz Cirici Abdullah. O benim gaz dostum. Öylece sokağa atamam ben onu. Vefasızlık olur. O zaman izin ver, tamir edeyim ben onu. Dikkat et Celice Abdullah, incitmeden yap. Dostuma benim, Bunca yıllık yarenim, vefasızlık olur. Sen ne güzel bir insansın muhterem. İnsan insana vefasızken, senin bu eşyaya vefan ne güzel. Vefa bir emanettir Celice Abdullah. Emanetin kıymetini bilmeyen vefanın kıymetini ne bilsin? İnsanlar başkalarını körü olmuş. Kendinden başka kimseyi görmüyor kimse. Ben var. Koca bir ben. Kaplamış her yanı duvar gibi. Bene çarpıp duruyor herkes. Cama çarpan ekler gibi. Ben duvarını aşamaya ne emaneti bilir, ne vefayı. Kalbim kırık, avcum yanık. Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Tuttum seni. Attım için. Tuttum seni. I'm gonna